Büyük Sufi alim Bayezid-i Bistami Hazretleri bir gece sabah namazına uyanamaz ve namazı kazaya kalır. Bu durum onu derinden üzer ve büyük bir pişmanlık, gözyaşı içinde Allah'a yalvarır. O geceki ağlamasının bereketiyle Allah Teala Bayezid-i Bistami'ye affının yanında yetmiş bin namaz sevabı lütfeder. Birkaç ay sonra yine sabah namazı vaktinde uykuya dalmak üzeredir. Tam o sırada birisi gelip onu ayağından çekerek uyandırır ve kalk, namazın geçmek üzeredir der. Bayezid-i Bistami uyanır, etrafına bakar ve karşısında iblisi, şeytanı görür. Şeytana şaşkınlıkla, "Ey melun, sen nasıl böyle bir iş yaparsın? Sen herkesin namazının kaçmasını istersin. Doğru söyle, beni niye uyandırdın? Muhakkak bir kazancın vardır" diye çıkışır. Şeytan, Bayezid-i Bistami'ye şöyle cevap verir. O gün sabah namazını uykuda geçirdiğin zaman döktüğün gözyaşları ve pişmanlığın sayesinde Allah sana yetmiş bin namaz sevabı vermişti. Şimdi seni uyandırdım ki namazını vaktinde kıl da o büyük sevabı, yetmiş bin namaz sevabını kazanmayasın. Sen sadece bir namaz sevabı al, ben de senin o büyük sevabı kazanmana engel olmuş olayım. Bayezid-i Bistami, şeytanın bu kurnazlığını anlar ve onun bile hayra hizmet eden bir davranışının ardında daha büyük bir şer gayesi olduğunu idrak eder.